Evet, gelelim Google ile gelişmiş arama yapmanın keyifli olan bir başka tarafına. Görselle arama. Bunu ilk amcamdan e, duymuştum. Kulakları çınlasın Ahmet amcam. E, o da çiçeği, bitkiyi çok sever ve bir şekilde sanıyorum bitkilerinden birini aratmıştı. E, fotoğrafını çekerek. Ben de Kilyos'ta e, olduğumuz bir sıra enteresan bir çiçek gördüm, sarmaşık. Fotoğrafını çektim. Sonra da Facebook'tan tabii sordum, paylaştım. Cevabı gelmişti o zaman arkadaşlarımdan. Öyle bir şeyi Google'da da arayabiliriz. Nasıl? Görsel arayacağım. Ben bu görseli pek çok türlü Google'da aratabilirim. Birincisi, bu bir eğer web sitesi olsaydı U R L'sini yapıştırabilirdim. Hayır, bu bir görsel. Kendim fotoğraf çekmiştim. Choose file. Şu hali var ama çok yeşil, yeşilliğe takılıyor zaten Google. Ben onu kırptım ve çiçeğini buraya özellikle yüklemek istiyorum. Flower'mış. Değil tabi. Ben bunun daha spesifik adını, şu aslında benimki. Çarkıfelek çiçeği resimleri diyor. Web sitesini evet göster bana lütfen. Başka bilgi var mı çarkıfelekle ilgili? İyi bir siteye denk gelmediğimi düşünüyorum. Çünkü bunun orijinal adı Passiflora çiçeği imiş şeklinde. Başka ne yapabiliyordum ben? Google'a geri dönelim. U R L'yi yazabiliyordum. Fotoğrafı yükleyebiliyordum. Ya da fotoğrafı buraya sürükleyebiliyorum. Açalım. Bir başka fotoğraf. B B C'nin bir e, makalesini paylaşmışım ben Face'te bir ara. E, onunla ilgili orada bir yaratığın resmini Google'da aratacağım. Nedir acaba bu diye. Sunda pangolin. Bu da iğrenç görünüyor ama o kadar iğrenç de bir yaratık değil aslen. Evet, hepsi bir arada olunca resimlerin çok güzel göründüğünü söyleyemeyeceğim. Nasip. O neymiş ya? Nasip neymiş? Malaya dilinde bir şeyler herhalde. Pangolin diye geçiyor. Tangling. Malaya, dilindeki e, ismi buydu yanılmıyorsam. Şöyle karınca yiyene benzeyen bir yaratık. Neymiş Türkçedeki karşılığı? Sesli sözlük yine en büyük yardımcım. Yazabilince bayağı etkili oluyor. Pangolin. Pent. Onu ben mi yazdım? Pangolin.
Yaygın dişsiz memeli hayvanlar. Biz buna bir Türkçe kelime bulamamışız. Bulamamışız henüz. Zannederim. Peki, ya da pangolin diye geçiyor bizde de. Evet. Sağ tuş yapıp Search Google for Image da diyebilirim. Zaten Google'un içerisinde bulduğum bir resmi niye sağ tuş Google Search for Google diyeyim? Yani şu olabilir. Bir makalede okuyorum ben bunu. Ee, yani B B C'nin, kapatalım, çok berbat görünüyor. Bu çamurlu mamurlu diye herhalde. Bu muydu? B B C, B B C, B B C'nin haberi buydu. Tabii onu oraya yazmaya hiç gerek yok. Direkt adres çubuğuna yazabilirim. Fotoğraf üzerinde sağ tuş Search Google for Image de diyebiliyorsunuz resim üzerinde. Tabii gene böyle bir şey yapmak anlamsız. Zaten makalesinde bu yaratığın ne olduğunu açıklıyor adam yani. Ama aklımızda olsun. Sağ tuş Search e, Google for Image diyebiliyorum. Sonra direkt resmi upload edebiliyorum ya da resmin U R L'sini Google'da resim arıyorum ama U R L'si var elimde sadece ile de arama yapabiliyorum. Peki bir başka güzel özelliği Google'ın. Temiz bir Google açalım. Sesli arama. Çok sevdiğim bir başka özellik. iPad'de Siri'ye de bayılıyorum zaten ya da e, Samsung telefonumda, reklam mı oldu? Telefonumda e, ya aslında onu başaramadım. Henüz bulamadım. Bulunca sizinle de paylaşırım. Bir taksi şoförü bir yandan arabayı kullanıyor. Biz de arabadayız. Arkadaşlarla gidiyoruz. Adamcağız tutarak konuşmaya çalışıyor. Numara çevirmeye çalışıyor daha doğrusu. Orada hemen e, sesli arama yaptırabileceğini söyledim. E, ne kadar beni duydu bilmiyorum. Bir yandan da aradım da aslında. Aplikasyonu bulamadım. Yani mesela e, acayip işlevsel ve kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Araba kullanırken hiç tuşlara falan dokunmayıp sadece sesle söyleyerek işte abimi ara, Ahmet'i ara, Mehmet'i ara desen ve o arasa mükemmel. Google benzer bir yeteneği var. Kullanabiliyorum Google'da. Sesli arama. Bunda da şunu arayacağım. Geçen sabah aklıma şu geldi. Burada evimizin çevresinde uçuşan çok güzel kuşlar var.
Ee, siyah gibi görünüyor fakat kanatlarını açınca beyazlığı ortaya çıkıyor falan. Çok estetik bir görüntüsü oluyor üstten bakınca. Ne acaba bu diye kendi kendime düşünüyordum. Kardeşimle de konuştuğumuzda bunun adının saksağan olduğunu söyledi Eda. Ankara'da da çok varmış bu kuşlardan. Çünkü ben şimdi acaba o saksağan mıydı diye düşünüp sesli arama yaptıracağım. Saksağan. Evet, şu fotoğrafta kendisi. Evet, şu güzel yaratık. Saksağanmış ve İstanbul'da evimizin çevresinde bir sürü var bunlardan. Sesli arama bu şekilde. Biraz korkunç değil mi? Bunları da kapatalım. Şurada bir de klavye simgesi var. Harf çevirme aracı. Şimdi bu araçla ilgili kafama takılan bir takım sorular olmakla beraber araştırma yaptığımda ne işe yarıyor bu diye. Her kültürde işte İngilizce yazılamayacak bir takım kelimeler, ifadeler olabileceği ve bunların aranmasını kolaylaştırmak adına bu klavyenin e, geliştirildiğini okudum ama şöyle diyor, yani işte Japonca, Fince, neyse farklı farklı seksen farklı dilde klavye açabiliyormuş bana. Şu anda Türkçe çekiyor. Ve ben ona göre işte aradığım o e, İngilizce yazılamayacak, evrensel dilde yazılamayacak e, deyimi, sözcüğü arattığımda şunu merak ediyorum ve Google'a belki bir fırsatta soracağım. E, zaten ben klavye ayarlarını şu anda görebiliyor muyum? Yapabiliyorum. Bilgisayarın ayarlarında yapabiliyorum. Yani Fince, Çince ne kullanacaksam yapıyorum. Dolayısıyla da benim klavyem zaten Arapça ise Arapça klavye gibi, Çince ise Çince klavye gibi davranıyor. Ekstra buna ne gerek var acaba? Belki şu cevabı alabilirim. Bütün bunlar tabii böyle gayet e, farazi şeyler. E, şu cevabı alabilirim. Hani sen Çince mince falan hiç öyle bir alakan yok. Fakat bir ara denk geldi ve Çince bir lafı yazması gerekti bir arkadaşın senin bilgisayarında ya da senin bulduğun bir yerde yazman gerekti. O zaman gel buradan. Nereden değiştiriyorsam. Türkçe diyor. Evet, gördüğünüz gibi ben bu özelliği anlamamışım. Harf çevirme miydi? Harf çevirme aracı. seksen dil dedi. Bu zaten benim bilgisayarda tanımladığım, Windows'da tanımladığım ayara göre geldi. E ben bunu klavyeden yazarım. Niye bu sanal klavyeyi kullanayım? Bilemedim. E, bu da beni dinleyen çok değerli e, takipçilerime e, soru olsun. Bulursanız lütfen beni bilgilendirin. Evet. Gelelim Google'da gelişmiş arama yapmaya.
Bir şey arattım. Mesela saksağan diyeyim bari. Hayır, saksağan demeyeceğim. Geçen gün arkadaşım Nur'la konuşuyoruz. Kulakları çınlasın. Yazışıyoruz daha doğrusu. Evine bir e, poster asmak istediğini, bir resim, bir tablo asmak istediğini e, ve hani büyük boy bir resmi nasıl bulacağını bilemediğini sordu bana. Ben de şunu önerdim kendisine. Rembrandt dedi mesela arkadaşım. Rembrandt dedikten sonra arama araçları. Bir kere ben görsel arayacağım. Rembrandt'ın görsellerini, tabii eserleri demek daha yerinde olacak. Eserleri. Fakat bu eserlerden bana, bakın burada boyut, renk, tür, zaman, kullanım hakları, diğer araçlar gibi pek çok alternatif sunuyor. Ayarlayacağım, ayarlayabileceğim kriter sunuyor Google. Buradan büyük olanları istiyorum çünkü ben bunu fotobloğa bayağı gidip e, özellikle bastırıp salonuma koyacaksam eğer büyük boya ihtiyacım var. Renkli, siyah, beyaz olabiliyor. Yüz, fotoğraf, küçük resim, çizim, animasyonu. Ben sadece portre istiyorum da diyebilirim. Zaman, hop, en taze yüklenmiş Google'a resimleri de aratabilirim. Özel bir aralık belirtebiliyormuşum. Ya da herhangi bir zaman. Kullanım hakları. Hı hı. Buradaki Türkçeyi çok anladığımı söyleyemem. Google'a bir de bunu yazmam lazım. Lisansla filtrelenmemiş olanlar. Tamam. Yani lisans sınırlaması olmayanlar çıksın karşıma. Ben buradan alacağım, basacağım. Sıkıntı yaşamayacağım. Telif hakkı gibi. Yeniden kullanım için etiketlenmiş olanlar. Değişiklikle yeniden kullanım için etiketlenmiş olanlar. Değişiklikle ticari olmadan olmayan yeniden kullanım için etiketlenmiş olanlar. Ticari olmayan yeniden kullanım. Şimdi yeniden kullanım için etiketlenmiş. Ticari olmayan yeniden kullanım için etiketlenmiş. Yani çok da farklı olmayan alternatifler var gibi geldi bana burada. O yüzden anlayamadım ama bir lisansla ilgili e, kriterde belirleyebileceğimizi bilmemiz şimdilik herhalde yeterli olacak. Temizledim. Ne oldu? Bütün arama kriterlerini sıfırladı. Halbuki ben hayır, büyük boy istiyorum. O kadar aslında. Kullanım hakkı hadi olsun yani çok da önemli mi? Lisansla yeniden kullanım için etiketlenmiş olanlar kullansın.
Gibi ve aşağıda alakasızlaştı gibi resimler karşıma çıktı. Evet, Google ile ilgili birinci bölümde anlatacağım e, gelişmiş arama yapmanın yöntemleri bunlar. İkinci videoda, daha doğrusu e, ikinci bölümün ilk videosunda buluşmak üzere. Sevgiler.